Vinç işletmeciliği yapan 40 yaşındaki Okan Kayışlıoğlu çocukluk hayalini gerçekleştirerek nostaljik tır, otomobil ve vinçlerden oluşan geniş bir model araç koleksiyonu oluşturdu. Kayışlıoğlu 15 yıldır topladığı bu değerli parçaları evinin özel bir odasında sergiliyor. Yaklaşık 2 milyon lira değerinde olan bu koleksiyon ışıklı depolarda sergilenirken her geçen gün yeni model arabalarla daha da zenginleşiyor.
Ama odamda yer olmaz.
Işıklı doğru pek bunu yapacağız. Üsttekiler. Hani kırtasiyelerden alalım. Araya kattık.
Camda.
Hepsini ne yazdım bunların? <laughs> Bak o arabaların gerçekleri de var özel.
Bu koleksiyonun çocukluk merakı olduğunu anlatan Okan Kayışoğlu, 15 senedir koleksiyon için uğraşıyorum. Aslında çocukluğumdan da devam ediyordu ama askere gidince ara vermek zorunda kaldım. Askerden geldikten sonra koleksiyonuma devam ettim. İşimden dolayı iş makinelerine ayrı bir merak duyuyorum. Bu yüzden koleksiyonumda ağırlıklı olarak iş makineleri yer alıyor dedi.
Ben Okan Kayışoğlu. Bolu'da doğdum. 1984 doğumluyum. Burada vinç işleriyle uğraşıyoruz. 15 senedir uğraşıyorum. Aslında çocukluğumdan da devam ediyordu ama askere gidince ara verdik. Geldiğimde hiçbir şey bulamadım tabii. Sonra askerden sonra yine devam ettim. Merakımdan dolayı biraz da işte vinç işte yaptığımız için koleksiyon hep iş makineleri tarzıydı benim. Sonra taksilere döndüm biraz. Valla şu an toplamaya kalksam burası 2 milyonu geçer herhalde de. Harcamışımdır herhalde. Bir 700-800 milyarda ben harcamışımdır. Diyebiliriz. Yeniden toplarsa diyebiliriz. Şu an bir 10 tane daha 12 tane daha buldum Mercedes. Bunlar gelecek işte. Onlara merak sardım biraz şimdi. O yani isteyenler oluyor. Bulunmayan tırlarımız falan var. Bizim koleksiyoner grubumuz var. İşte hani o tırı bana gönder, onu bana gönder. Aramızda değişim de yapıyoruz. O şekilde gidiyor. Hani var fiyat teklif eden de oluyor ama kıyıp da veremiyorum yani. Bulamıyorsun çünkü.
Ama odamda yer olmaz.
Işıklı doğru.